Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mini pizza tarifimi paylaşmak istiyorum. Böyle küçük küçük hazırlayıp evde çocuklarınıza, misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. İçini nasıl göründüğünü de böyle parçalayarak sizlere göstermek istedim. Harika bir lezzet, görünümü de çok güzel oluyor. Denemenizi öneriyorum. Yarım paket yaş maya ve bir su bardağı ılık sütü bir kaba alıyoruz. İçerisine yarım yemek kaşığı şeker katıp maya eriyene kadar karıştıralım. İçerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. iki tane yumurtanın beyazları içine, sarısı üzerine ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Toplamda yedi su bardağı un gitti ama ben önce beş su bardağı un kattım. iki su bardağını daha sonra yavaş yavaş ilave edeceğim. Tekrar biraz karıştıralım. Bu ölçüden üç tepsi hamur işi çıkıyor. Ben üçe bölüp değişik hamur işleri yaptım. Birini geçen paylaşmıştım, kenarları örgülü pizza. Diğeri bu yaptığım. Bir de normal pizza yaptım düz tepside. Şimdi altıncı bardağı da ilave ettim. Tekrar biraz karıştırıyorum. Bu son bardağın birazını ilave ediyorum. Artık elimle yoğuracağım. Tam yedi su bardağı un bu ölçüde yeterli geldi. Hamur toparlanana kadar yoğuruyoruz. Üzerini kapatacağım. Mayalanana kadar bekleyeceğim. Pizzanın sosunu hazırlayalım. Bir kabın içerisine bir yemek kaşığı kadar biber salçası, üç kaşık kadar domates sosu ve iki kaşık kadar da sıvı yağ ilave edip karıştırıyoruz. Bir kenara alacağız. Şimdi küçük domatesleri doğrayalım. Daha sonradan ben bunları tekrar dörde böldüm. Biraz büyük geldi. Biberleri de küçük küçük doğradım. Siz isterseniz üç tepsinin aynısını bu minik pizzalardan yapabilirsiniz ya da istediğiniz değişik ürünlerden yapabilirsiniz. Şimdi mayalanmış hamurumuzu masaya alıyorum ve üçe bölüyoruz.
Üçe böldüğümüz hamurlardan bir bölümünü on iki parçaya bölüyorum yumurta büyüklüğünde. Elimle gördüğünüz gibi biraz bastırıp üzerine bardakla şekil vereceğim. Daha sonra tepsiye alacağım. İsterseniz bu aşamayı tepsinin üzerinde de yapabilirsiniz. Çünkü bekleyince biraz daha bardağın şekli kaybolabiliyor. Onu sonradan fark ettim ve tekrar bardakla biraz bastırdım. Salçalı sosu pizzalarımızın orta bölümüne sürüyorum. Şimdi kaşar peynirlerini yerleştirelim. Kaşar peyniri ne kadar bol olursa o kadar iyi olur. Domatesleri tekrar ikiye böldüm. Yarım domates biraz büyük geldi. Karşılıklı yeşil biberleri de yerleştiriyorum. Bu pizzaları çocuklar bilakis daha çok seviyorlar. Görünümü güzel olduğu için. Evinizde küçük çocuklarınız varsa onların için yaparsanız onlar daha da mutlu olacaklardır. Şimdi yumurta sarılarını sürme zamanı geldi. Yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve çay kaşığının ucuyla şeker kattım. Kenarlarına sürüyorum. Ben bazen yumurta sarısı sürmeden bekletiyorum. Bazen sürdükten sonra bekletiyorum. Fark etmiyor. Şimdi fırına göndereceğim. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında kızarana kadar pişiriyorum. Bu da pişmiş hali. Gerçekten çok muhteşem bir tadı var. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.